Merhabalar, bu Unreal Engine 4 hızlı dersimizde post-process materyallerini kullanarak ekranı tamamen nasıl siyah ve beyaz yapabileceğimizi ve belirli nesneleri bu siyah beyazlıktan nasıl ayırt edebileceğimizi göstermeye çalışacağım. White Black isimli bir klasör oluşturdum öncelikle. Bunun içerisinde ne yapacaksak. En başta yapmam gereken bir uyarı var. Eğer burada değiştireceğim ayarı değiştirmediyseniz değiştirmek için acele etmeyin. Önce dersi tamamlayın ve aldığınız sonuç benimkiyle aynı değilse ayarı yaptığım gibi değiştirin. Ayarı gösteriyorum. Proje ayarlarında Rendering bölümünde aşağıya iniyorsunuz. Post Processing bölümündeki Custom Depth Stencil Pass yazanı, normalde burası Enabled olarak gelir. Enabled with Stencil yazısını tıklayabilirsiniz. Yine de çalışmadıysa eğer, bu dersin sonundaki görüntü sizde aynı olmadıysa baştan izleyin, yanlış yapmışsınız demektir. Hemen sağ tıklıyorum. Materyal diyorum. Bir tane materyal oluşturuyorum. Post Process diyelim bunun ismini. White and Black. Siyah ve beyaz. Geldim, bunu buraya getirdim. Şunu kapatalım. Şimdi öncelikle bunun çalışması için bunun materyal tipini post process'e çevirmemiz gerekiyor. Materyal domain bölümünden hemen post process'e basıyorum. Sağ tıklıyorum. Scan color değilmiş. Değilmiş. Scan texture yazanı getiriyorum. Buradaki scan color'ı normal bir şekilde kullanabilmek için buradaki surface'i seçmemiz gerekiyor. Ama bize zaten bu lazım değil. Öyle bir bilgi olsun diye attım ortaya ama neyse. Post Process Input 0'ı kullanacağız. Ekranımızdaki Post Process volümün tepki vermesi için. Şöyle geri çekiyorum. Hatta kademe kademe gidelim, neler olduğunu görelim. Ekranda herhangi bir Post Process volume bulunmamakta. Visual Effects bölümüne geliyorum. En üstteki Post Process volümü buraya atıyorum. Buradaki Infinite'i tıklıyorum. Rendering Features bölümünde Post Process Materials bölümü var. Tıklayıp buradan Asset referansı seçip bunu buraya bırakıyorum. Buradaki 1 ve 0 ekrandaki bu materyalin, daha doğrusu bu Post Process materyalinin tepki verme orantısını belirtiyor diyelim. Bunu buraya koyalım. Save diyelim. Bir değişiklik yok. Zaten ekranda ne görüyorsa onu getiriyor. Hemen buraya Desaturation diyorum. Bunu buraya getiriyorum. Farkındaysanız burası soldu. Aynısı ekranımız için de geçerli. Hatta burada bir tane küpüm vardı sanki. Onu kaybettim ben. <clears throat> Neyse, bir materyal daha oluşturalım. M alt red diyelim buna. Kırmızı.
Ya da yok. M alt tire basic diyelim. Açalım tekrar. Sağ tıklayalım. Convert to parameter diyelim. İsmini color olarak değiştirelim. Rengin kendisini kırmızı yapalım. Sonra bunu bulalım. Sağ tıklayalım. Material instance oluşturalım. M büyük harfle I koyuyorum. Red. Ctrl W yapıyorum. Blue yazıyorum. Bunu da açıp buradan biraz daha açık renkli yapalım mı? Daha güzel olur. Evet. Bunu da mavi yaptık. Bu şekilde kapattık. Hemen küp atıyoruz ekrana Basic bölümünden. Küp 1, küp 2. Bu arkadaşın rengini kırmızı, bu arkadaşınkini de mavi yapıyoruz. Ekrandaki bütün renkleri aldığımız için şu anda herhangi bir şey görememekteyiz. Post Process Volume'de yine şuradaki kısmı göstermek istiyordum. Hafif hafif azaltıyorum farkındaysanız. Ama bu çok da hafif bir azaltma değilmiş. Bu bayağı etkiliymiş. Yani en azından bu desaturation konusunda etkiliymiş. Farklı efektler verdiğinizde materyal olarak burası hafif bir şekilde azalıp çoğalma durumuna sahip. Şu anki yazdığımız çok da iyi bir örnek değil. Peki ben istiyorum ki buradaki kırmızı ve mavi küp renklerini göstersin ama haritanın geri kalanı renksiz bir şekilde kalsın. Bunu yapabilmek için bunu kopyalayıp getiriyorum. Ve buradan Custom Stencil'i seçiyorum. Bu Custom Stencil bize normal çizimin dışında çizilecek işareti atılmış nesneleri veriyor. Buradan Lerp yazıyorum. Buradan şu matematik bölümündeki ikinci seçeneği seçip buraya koyuyorum. Alfasına da bunu koyuyorum. Bunu da B kısmına koyarak bu şekilde burayı çizmiş oluyoruz. Şimdi burada ne oluyor? Ekrandaki görüntüyü alıyoruz. Rengini kısıyoruz. Sonra ekrandaki görüntünün kendisiyle kıstığımız renk arasında geçiş yaptırmamız gereken bir buraya düğüm ekliyoruz. Neye göre geçiş yapacağını ise buradan belirtiyoruz. Yani diyoruz ki A'daysa bu olsun, B'de ise bu olsun, alfası ise ikisinin arasındaki seçeneğin ne olacağını belirliyor. Şey gibi Blueprint kodlarken kullandığımız branch gibi düşünebilirsiniz ama branch ile aynı şey değil. Sadece bu kullanımda A mı B mi seçeneği var. Yani bu lerp yazısını başka bir yerde başka amaçla da kullanabiliyorsunuz. True veya false gibi çalışmıyor. İşte A olsun veya B olsun diye çalışmıyor. A ile B'yi karıştırmak için çalışıyor. Burada verdiğimiz custom stencil bu alfa değerine otururken normal kullanımdan farklı bir şekilde oturuyor. O sebeple A veya B gibi bir seçenek ortaya çıkıyor. Yani bunu A mı B mi diye kullanmayın. O şekilde de algılamayın lütfen.
Başka yerlerde kullanırken sıkıntı çekmemeniz için. Save dedim. Şimdi bu iki tane küpü Custom Stencil kısmında işaretlemem gerekiyor. Aşağıya iniyorum. Rendering bölümü var. Rendering bölümü. Altında üçgen vardır. Onu açıyorsunuz. Render Custom Depth Pass. Buna basıyorsunuz. Altta iki tane seçenek çıktı. Buradaki Stencil Value değerini 1 yapıyorsunuz. Ve mavi ve kırmızı arkadaşlarımız görünür bir hale geliyorlar. Haritanın geri kalanı hala gördüğünüz gibi siyah beyaz. Hatta şöyle de gösterelim. Post Process Volume'ü kapatalım. Şuradan. Renk seçimini yapabiliyorsunuz şu anda. Artık kırmızı ile mavi özel olarak çizdirmiş oluyoruz. Bu da böyle hoş bir dersti. Şey denedim aslında. Bundan öncesinde hızlı bir özet geçeyim. Böyle çizilecek, yani rengi çizilecek nesneleri ayrı ayrı seçmek yerine materyalde yapabilir miyiz diye denedim. Çok karıştı ve istediğim sonucu da alamadım. Yaptığım oldu ama başka yerleri bozdu. Mesela şurayı rahat bir şekilde görüyorsunuz yansıma da dahil olmak üzere. Ama benim bulduğum çözümlerde burası dümdüz bembeyaz renk oldu. Ne bileyim siyah oldu, yansıması kayboldu. İşte bu normal map'ler kayboldu vesaire vesaire. Şu anda böyle bir ekran efekti vermek için en uygun yöntem bu. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.